Bazılarını bir zamanlar kilolu halleriyle tanımıştık. Bazılarını da sık sık verip sonra tekrar aldıkları kilolarla. Sonra daha sağlıklı bir hayat için yola çıktılar ve bazıları operasyon geçirerek, bazıları da diyet ve sporla zayıfladılar. Elbette üç ya da beş kilo değildi kaybettikleri. Kimi yirmi kilo verdi, kimi kırk. Bunun sonucunda da milyonlarca kişinin onları tanıdığı görüntüleri değişti. Kelimenin tam anlamıyla bambaşka insanlar oldular. İşte zayıflayan ünlülerin geçirdiği değişim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Pelin Öztekin. Çocukluğundan beri kilo sorunu yaşayan, sağlık sorunları nedeniyle doktorların ısrarı üzerine mide ameliyatı olan Pelin Öztekin doksan kilo vermişti. Ünlü oyuncunun hayranları o eski halinden eser yok şimdi yorumları yapıyor. İnanılmaz değişim yaşayan Öztekin yüz elli üç kilodan altmış üçe düştü. Ünlü oyuncu mayolu fotoğrafını sosyal medyadan paylaştıkça takipçilerinden olumlu mesajlar alıyor. Şimdilerde yeni dizi Çat Kapı Aşk kadrosunda yer alan oyuncunun gerçekten de eski halinden eser yok. Uraz Kaygılaroğlu. Ayakta alkışlanmayı hak eden bir diğer isim de Uraz Kaygılaroğlu. Tıbbi bir operasyon geçirmeden kilo vermeye çalışan oyuncu iki yılda yüz kırk kilodan yetmiş altı kiloya indi. Yakışıklı oyuncu kilo verme süresine nasıl başladığını şu sözlerle anlatmıştı. Diyette kilo verdim. Bir gün kuzenim Meriç ile giyinirken, ki kendisi çok zayıftır, çorabımı çekmek için eğildim. O sırada kuzenim eğil de göbeğine bak dedi. Normalde ayı ve benzeri hayvan benzetmelerine maruz kalsam da o laf benim için çok ağrıma gitti. Sonra yememeye başladım ve on beş yirmi kilo verdim. İrem Derici. Son yıllarda sürekli gündeme gelen isimlerden biri olan ünlü şarkıcı İrem Derici, verdiği kilolar ile hayli dikkat çekmişti. Güzel şarkıcı toplamda on yedi kilo vererek fit bir görünüme kavuştu. Esin Gündoğdu. Ayakta alkışlanmayı hak eden bir diğer isim de Esin Gündoğdu. İki yılda altmış kilo veren oyuncu bir paylaşımda kırk yıllık maymunum böyle evrim görmedim notunu düşmüştü. Esin Gündoğdu nasıl zayıfladığını şöyle anlatmıştı. Mide küçültme ameliyatı olmadım. Diyetisyene gittim ama daha çok şişmanladım. Salondan odaya gidemiyordum. Sonra kendi programımı hazırladım. Spora başladım. Şu an yetmiş sekiz kiloyum. Esin Gündoğdu iki yılda tam altmış kilo verdi. Ümit Erdim. Herkesin Selena dizisinde tanıdığı Ümit Erdim, yüz kırk kiloya ulaşınca diyete girmiş, spor eşliğinde beş yılda altmış kilo vermişti. Yeniden kilo almaya başlayınca çareyi ameliyat olmakta buldu. Mide küçültme ameliyatı ile yetmiş üç kilo vererek yüz kırk ikiden altmış dokuz kiloya düştü.
Büşra Pekin. Çok Güzel Hareketler Bunlar programındayken kilolu haliyle hatırladığımız oyuncu Büşra Pekin, sağlıklı bir diyet uyguladım, spor yaptım, altı yılda on iki kilo verdim. Yani benimki bir anda olmadı diyerek nasıl kilo verdiğini açıklamıştı. Kilolarından kurtulan ünlü sanatçı Instagram'da incecik fotoğraflarını paylaşıyor ve takipçilerini şaşırtmaya devam ediyor. Gülçin Hatıhan. Poyraz Karayel dizisinde rol almaya başladığında hayli kilolu olan oyuncu mide küçültme ameliyatı sonrası sekiz ayda tam altmış kilo vererek izleyicilerin gözü önünde günden güne fazla kilolarından kurtuldu. Damla Ersubaşı. Bir döneme damgasını vuran Sihirli Annem dizisinde canlandırdığı Tuğçe karakteriyle akıllara kazınan Damla Ersubaşı, mide küçültme ameliyatı olarak altı buçuk ayda kırk bir kilo verdi. Genç oyuncu bu sürecin öncesinde ve sonrasında psikolojik destek de almış. Şeyla Halis. Hepimizin Cennet Mahallesi dizisinde tanıdığı usta tiyatrocu Şeyla Halis, yaşam şeklinde yaptığı değişikliklerle ameliyatsız tam kırk kilo verdi. Yürüyüş, yüzme ve sağlıklı beslenme ile cerrahi müdahale olmadan fazla kilolarından kurtulmayı başaranlardan ve alkışlanmayı sonuna kadar hak ediyor. Kayra Şenocak. Oyuncu Kayra Şenocak aşırı kiloları için çıktığı yolda bir yılda kırk kilo verdi. Görsel olarak kendisinden rahatsızlık duymaya başlaması, ciddi sağlık problemleri sonrası spora ve diyete başlayan oyuncu, en son kendimi tartıda yüz otuz kilo görünce artık bir şeyler yapmam gerektiğini anladım. Her şeyden evvel bu mesleği yapmaya devam etmek istiyorsam bu kiloda olmamam gerekiyordu. Yani işimi yemek yemekten daha çok sevdiğime karar verdim, dedi. Hamdi Alkan. Mide küçültme ameliyatı ile dört ay gibi kısa bir sürede yüz kırk kilodan doksan kiloya düşerek kırk dört kilo veren Hamdi Alkan kilosunu korumaya devam ediyor. Uğur Yücel. Uğur Yücel son yıllarda hayli kilo almıştı. Ancak rol aldığı Familya dizisi için fazla kilolarından kurtulmaya başardı. Sıkı bir diyet programı uygulayarak on bir ayda tam otuz kilo verdi. Cengiz Kurtoğlu. Ünlü sanatçı Cengiz Kurtoğlu tüp mide ameliyatı olmuştu. Sağlığına ve formuna kavuştuğu için çok mutlu olduğunu ifade eden Kurtoğlu, yüz otuz dört kiloyken yaklaşık altı ayda tam kırk altı kilo verdi. Gamze Gözalan. yedi yılda doksan kilo veren oyuncu Gamze Gözalan, geçtiğimiz yıllarda midesine taktırdığı kelepçe nedeniyle zor günler geçirmişti. Baskül Ailesi dizisinde Fidan karakteriyle hatırladığımız oyuncu yedi yılda doksan kilo vererek yüz altmış kilodan yetmiş kiloya indi.
Gizem Tuncer. Ünlü türkücü Mahmut Tuncer'in kızı Gizem Tuncer, ilk albümü piyasaya çıkmadan önce fazla kilolarından kurtulmayı başarmıştı. yetmiş beş günde tam kırk kilo vererek müzik dünyasına merhaba diyen sanatçı kilo verme sürecini şu şekilde anlatmıştı. kırk kilo verdim. doksan kilodan elliye düştüm. Şeyda Coşkun ile çalıştım. Duygusal yiyiciydim. Sıkıntı yaşadığımda ne varsa yiyordum. Buzdolabı ile sosyalleşiyordum. Restoranda tıka basa yiyordum. Başka şeyler yiyebilmek için kusuyordum. Yeniden sipariş veriyordum. Babam çok üzülüyordu. Mağazada etek deniyordum. Kapanmadı ve cart diye yırtıldı. Denize giremezsin, şort giyemezsin. Bir kadın için çok incitici. Annemi aradım. Çok çirkinim, hiç kimsem yok gibi hissediyorum diye ciğerim sökülene kadar ağladım. Okan Karacan. Okan Karacan daha önce yaptığı diyetler sayesinde kilo vermişti. Ancak yeniden kilo almaya başlayınca ameliyat masasına yattı. Ameliyat sonrası bir yılda altmış kilo vererek seksen kiloya düşen Okan Karacan, yaşam tarzında baştan aşağı değiştirdiğini söyledi. Okan Karacan, şu an seksen kiloyum. Arabayı çıkardım hayatımdan. Toplu taşıma araçlarını kullanıyorum. Çok sosyalleştim, hızlandım, yürüyorum dedi. Şahan Gökbakar. Şahan Gökbakar, ketojenik diyet yöntemiyle beş ayda tam yirmi sekiz kilo verdi. Şahan Gökbakar, yüz kilonun üzerine çıkınca eşi Selen Gökbakar'ın desteğiyle ketojenik diyete başlamıştı. beş ay boyunca çok katı bir diyet yaptı ve fazla kiloların çoğundan kurtuldu. Bir yılda tam otuz beş kilo verdi. Çoğu ünlü tarafından uygulanan ketojenik diyet ile zayıflayan ünlü sanatçı fazla kilolarından kurtuldu. Hacı Sabancı. Hacı Sabancı mide küçültme ameliyatı ile tam elli kilo vererek adeta bambaşka bir insan gibi yeni bir görünüm yakaladı. Ameliyat sonrası Hacı Sabancı bir yılda tam elli kilo verdi. Tabii bunda yaptığı sporun da etkisi büyük. Seren Serengil. Seren Serengil insülin direnci olduğu için diyetle zayıflayamayan ünlülerimizden. Çok fazla kilosu olmamasına rağmen mide ameliyatı olmayı tercih eden etti. Bir buçuk ay içinde sekiz kilo, ardından kırk beş günlük süre içinde de on iki kilo daha vermişti. üç ayda seksen kilodan altmış kiloya inmeyi başardı. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.